İki saatten az süre kaldı. Burada böyle oturup beklemektense bir şeyler yapsak.
Bulacak. Ilgaz savcım o kalbi bulacak.
Ilgaz Savcı ile bilgisi yok ki. Kalp bu. Yani böbrek olsa tamam tek böbrekle hayat devam etsin ya da ciğer olsa yarısını ver hayatta kalsın ama kalp bu kalp. Yani yaşayan donör gibi bir şansımız hiç yok.
Peki ne yapalım istersin? Hı? Var mı bir önerin? Kimsenin başına bir şey gelmeyecek şekilde.
Yani boya bende. Geri almadı boyayı. Ne bileyim dikkati dağıldığı bir anda gözüne sıkarım hiçbir şey görmez. Sonra hep beraber üstüne çullanırız. Silahı ben alırım.
Ya tehlikeli değil mi bu?
Evet tehlikeli ama burada oturup beklemek daha tehlikeli. En azından şansımızı denemiş oluruz.
Yani tamam bir şeyler yapalım ben de istiyorum ama adamın kızmasından korkuyorum. Bir şey olursa, bir şey yaparsa.
Ne oluyor burada? Ha? Ne yapıyorsun pencerenin dibinde? Geç yerine geç. Yerine geç.
Şu.
Geç, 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 geç.
Mercan, iyi misin tatlım?
Gidelim artık.
E tamam. Gideriz biz de.
Gerçekten mi?
Tabii canım. Zorla durmuyoruz ya burada. Gider söyleriz. Sıkıldık deriz. Hadi kalk. Laçin sen de. Gidelim söyleyelim. Oynamayacağız. Ne yapalım canım? Kupayı da öbür takım alsın. Bizde kupa çok. <laughs>
Aa ya ama keşke kupayı biz alsaydık Yekta'cığım ya.
Ama Laçin, yani bak Mercan çok yoruldu. Ne yapalım canım? Biz de ikinci oluruz. Ceylin'e de deriz. Biz artık oynamayacağız deriz. Olur mu?
Aslında yorulmadım.
Hı.
Ama korktum.
Oo. <laughs> Ben de korktum ara ara. Ben de. O silahlı abi var ya, oyununu çok güzel oynuyor. Amacı bizi korkutup oyundan çıkarmak. O zaman ne olacak? Kendi kazanacak. Bak şu ağlayan abla var ya, o kesin kaybedecek. Ama sen akıllı bir kızsın, kesin anlamışsındır numarayı, değil mi?
Anladım da. Gidelim. Çok kızarsa, başka yere götürse beni.
Yo, ben buna izin vermem. Biz senin artık bir takımız. Seni hiç yanımızdan ayırmayacağız. Hep koruyacağız, tamam mı?
Gitmeyelim.
Tamam, gitmeyelim, oynayalım, kazanalım o zaman. Var mısın?
Sen iyi bir dedesin.
Pek değilim aslında ama öğreniyorum.
Kalp mi kazanıyorsun öğrenince? Okuldaki gibi.
Umarım. Hatta iki kalp.